Kardeşim merhaba arkadaşlar. Bu sisli şarkıyla beraber oyun oynayacağız.
Seni bir başkasına koyma. Yerime kimseyi. Şimdi kendime bir hayat kurdum. Neyim olacaktım bak neyim oldum. Dindi gözlerim, bir hayal kurdum. Seni bulacaktım bak seni buldum. Sorma.
Of arkadaşlar. Yenildim.
Başkasına koyma.
Ya da şarkıyla beraber yapmayalım ya. Tamam arkadaşlar. Şarkıyla yapmayacağız. Sonlara doğru yine şarkı açacağım. Ama açta oynayalım değil mi? Açıp öyle geçeyim. Şöyle ben tas saati şarkı dinliyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ya. Altı yapayım bunu. Oo, yaptım. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım. Çünkü istemiyorum ya çok uzun video çekmek. Ama uzun da video çekeceğim. Tam şeylere doğru, 7'lere doğru şaltı, 5'lere doğru şaltı açacağım arkadaşlar. Hangisini oynayacağım? Bu. Silahlı savaş.
Arkadaşlar biz bu videoyu yayınlayacağım. Şöyle.